İki türlü kader var. Çok özet söyleyeceğim. Bir, e, kaderi etkileyen iki unsur var. İrade, yani irade düşünce, talep, istek, karar. İrade bu. Külli irade, cüz'i irade. Külli irade, genel irade, genel karar Allah'ın kararıdır. Cüz'i irade, insanların tercihleri. Bu iki karar zıtlaşabilir mi? Yani zıtlaşma anlamda zıtlaşamaz ama Allah'ın kararı, verdiği karar geçerlidir. İnsanın verdiği karar Allah'ın serbest bıraktığı alanla ilgilidir. Hangi alandır o? İnsanların iradesi. İşte çalışıyorsun, çalışmıyorsun. Har- haram yiyorsun, helal yiyorsun. Kimle evleneceksin? Hayatına dair bütün sorumlu olduğun alanla ilgili konular senin iraden içindedir. Ve ondan sorumlusun. Ama, ama senin iradenin dışında, senin isteğinin dışında sana rağmen olan bir kader vardır. O nedir? Allah'ın kaderi. Hani kaderin üzerinde bir kader var dediğimiz o. Bir karar vericinin üzerinde bir karar verici var dediğimiz o. Yani nedir yani kaderin üzerinde kader? Biri, birincisi insanların hesabı, ikincisi Allah'ın hesabı.